Duyuyor musunuz acaba? O çok açık bu arada. O diğeri daha koyu. Tamam. O zaman duyuyorsanız.
Burayı da artık bir lavabo yapsınlar ya. Her geldiğimiz zaman Starbucks'ta.
Var ya. Ha, Starbucks'ta yok. Ha, şeyde var, Esco'da var ama.
Geçen sefer orayı da kapatmışlardı.
İyiyim. Siz nasılsınız acaba? Ben de sizi çok özledim. Bak. Benim dudağım uçukladı.
Gerçekten uçuklamış. Nasıl ya becer?
Ay yok yalan da.
<laughs>
Yok yalan söylüyorum. Ay şimdi nasıl becerdim? Hep çıkıyor bende biliyorsun.
Acaba kabus falan mı gördün?
Olabilir. Daha yeni oldu. Ben de sizi gördüm daha yok. Özlemiş. Bak kaç gündür bayağı oldu. Yokum. Uçuk var diye. Bir de normal bak burada da çıkmıştı. Ama çok belli olmuyor.
Ama kötü durmuyor. Uçuk yani.
Kötü duruyor.
Hayır, kötü durmuyor.
Ben sizi daha çok seviyorum Burcu.
<laughs>
Burada daha beyaz. Oha niye öyle? Teşekkür ederim. Aradaki farka bak.
Aa evet. Ama bu daha güzel.
Ama burada daha beyazım, daha hoş.
Hayır. Evet. Makyaj videosu çekiyoruz. Bu şey likit allık mı?
Onu... Hayır o tint. Dur şey yapma şöyle tut. Bak tint. Tint aşkım dudak tinti.
Bu da ben allık zannettim.
No aldık şu.
Allık sürebiliriz yanaklarımıza.
Ben de sürmek doğru aldık bu.
Tamam.
Benim aldık.
Allık.
Ama güzel.
Tamam. O zaman burnumun ucuna.
Hayır şöyle yap bence.
Ay, ay burnumun ucu çok kırmızı oldu.
Çünkü koyu biraz o.
Niye söylemiyorsun?
Ama ne yapayım bir anda yüzüne pat diye süreceğini nereden bileyim?
<laughs> Ay burnumun ucu kızardı.
Yok böyle yap.
Benim burnum estetik. Ya salak mısın? Burnum estetik.
Bir şey olmuyor. Bakayım. Tamam bence oldu. Bakayım şöyle bir. Işık da yok ki gözükmüyor. Bak oldu. Ay çok tatlı oldu.
Azıcık da buralarıma.
Bak bunu böyle yap. Böyle böyle al. Bundan sonra.
Aa, bizim yeni makyaj teknikleri.
Bugün evet. Ben makyajcı oldum. Makyajcı.
Hı?
Neydi adı?
Makyöz.
Ha.
Hı. Hı. Başardım. Hı.
<laughs> Görüşürüz.
Hı. Hiç de güvenmiyorum ya makyaj.
Sus ben çok yaparım. Bakın şuraları da sürüyoruz. Bak göster. Şuraları da sürüyorsunuz ki daha güzel olur.
Saçıma sürün ama ki saçım kırmızılaşsın.
Yok şuraya.
Eyeliner'ımı silmem.
Bak diğerine.
Alacak mısın birazcık buradan?
Bu ortamda yaptım. Buna biraz daha alacağım tabii. Bak kalmadı.
Hmm.
Çabuk gidiyor. Acaba fırçada mı bir sorun var?
Hayır, ruj olduğu için sorun vardır belki de.
Ha olabilir.
Ama bak çok renk veriyor. Bak. Şuraya bak, şu daha güzel oluyor.
Makyözümüz.
Çok iyi oldu.
Nihle.
Çok az ben de
Sur aşkım.
Tamam. Aldıklandık.
Kırmızılaştı kız. Bugün.
Oni Global, thank you.
Ay. Nihle bak az önce mesela gönderdikleri şey var ya. Mesela ben senin düğününü hep öyle hayal ediyorum. Yani sanki senin kafan kır düğünün desem öyle bembeyaz giymişsin, kafanda böyle çiçekler falan var.
Sen benim düğünümü mü hayal ediyorsun? Bak seni yerim.
Aşkım sen böyle prenses gibi olacağını düşündüğüm için birazcık galiba.
Çok doğru.
Böyle papatyalardan taç falan.
Sen benim şeyi gördün mü? Gelinlik videomu.
Gördüm.
Ben o gelinliği istiyorum.
Çok güzel.
Ben gerçekten o gelinliği istiyorum bu arada.
Alayım sana aşkım hemen. Hemen <laughs> hemen sana bir gelinlik.
Hediye edeceklermiş bana.
Aa!
Düğünün olunca gel dediler. Hediye edeceğim sana. Hatta özel tasarım yapacağım dedi. Ama ben onu istiyorum galiba. Bilmiyorum. Alayım sana Elize, yiyeyim mi sen acaba? Benim gelinliğim hazır. Özel tasarım yapacakmış bana. Jean Rose gelinlik.
Sana nasıl gider biliyor musun? Böyle şöyle düşük falan, eldivenli falan.
Eldivenle. <clears throat> Evet şu bak. O giydiğim de böyle. Bak böyle geliyor. Şuradan şöyle bütün. Ama bir de eldiveni ekstraydı.
Diyorum ki senin kapatıcını sürsem ruh gibi dolaşır mıyım ortalıkta? Acaba mı? Denemekten ne zarar gelir ki?
Ne?
Senin kapatıcını sürsem ortalıkta ruh gibi dolaşır mıyım?
Bir şey olmaz olmaz. Sür sür.
Pudra da yok. <laughs> Sabitleyemiyorum Allah kahretsin. Aşkım.
Ben pudra hiç kullanmıyorum. Çok önemli bir şey mi? Ben de alayım.
Ben sana farkını göstereceğim bir ara getireceğim. Yarın getiririm yanımda, ben sana farkını gösteririm.
Tamam. Anlaştık. Mavicim. Mavicim. Başımdan ya. Ne niye olmuyor?
Galiba seni birazcık seviyorlar. Birazcık.
Yeni post yarın. Gerçi yarın editleyip de atabilir miyim? Yani düzeltip de böyle atabilir miyim bilmiyorum ama yarın bir tane çok güzel post çekmeyi düşünüyorum çünkü. Çok güzel bir yere gideceğiz. Çok güzel giyineceğim de.
Buldun mu? Poz buldun mu?
Yo, o doğaçlama o poz, ne yapayım? Benim klasik pozlar var biliyorsun.
Biliyorum.
Bu ne?
Berfin.
Ha.
DKM.
Abby, thank you. Yanlış koyla.
Ay. Ay galiba olmadı.
İnsanlar bakıyor diyor ki kesin bu kız burada ne yapıyor, makyaj nasıl?
Lili evde. Lili evde bıraktım, geldim kahve içmeye.
Lili'yi ben de özledim bu arada. Doyamadık kurban olduğumla ya.
Yarın getiremeyeceğim ama çok zor olur.
Yollarda çocuk perişan olur.
Dudağım acıyor biliyor musun? Sorun orada.
Keşke söyleseydin sana uçuk kremi getirirdim.
Yo bende var. Ama zaman gerekiyor aşkım. Şu an neredeyiz? Benim evime çok yakın aşkım. Benim evim şurası değil ama biraz şurada. Hemen evimin oradayım.
Allıklanalım.
Yarın akşam da bilmiyorum. Aramadım daha. Yarın akşam eğer Oğuz müsait olursa geçeceğim Avcılar'a. Anlamıyorum ne?
Evet.
Ondan. Belki yarın tatlı yayını gelebilir. Yarın akşam.
Ne tatlı yayına?
Bizim bir tane sözümüz vardı aşkım. Tatlı yayını. Magnolia yayını. Magnolia evet.
Magnolia yerken mi yayın yapacaksın?
Hayır yaparken.
<laughs> Ama.
Evet. Ne sandın?
Aa, bu arada öyle bir yayın yaparsanız bana haber ver, ben de gideyim izleyeyim bari.
Tamam. Söylerim. Büyük ihtimalle yarın akşam. Büyük, büyük, çok büyük ihtimal yani. Eğer müsait olursa Oğuz gidersem yaparız, tamam mı? Ne tatil ben anlamadım tatil. Ben keşke tatile gitsem, yok tatile gitmiyorum arkadaşlar.
Hala Hilal bizi çağırıyor biliyor musun? Daha bugün konuştuk.
Beni de ben de geçen konuştum.
Daha bugün konuştuk.
Bak.
<gasps> Çok güzel olmuş bak.
Hiçbir şey yok aslında biliyor musun? Normal jel üzerine simli oje sürdüm.
Biliyorum. Çok güzel olmuş. Nihle daha çok yakışmış.
Bence de ama. O kırmızı tırnaklardan sonra. Ben o kırmızı tırnaklarla gittim ya bana <clears throat> en son böyle bitirdik şey diyor tırnağı yapan kişi. Korkmuştum bir an diyor o tırnakları öyle yapacağız o boyda yapacağız diye ama bayağı kestik. Yani benim tırnaklarım şuradaydı. Bak kestik, ben biraz daha keserim. 3-4 kere kestik bu arada.
Biliyorum kanka biliyorum. O tırnakların uzunluğunu biliyorum.
Ben de seni çok seviyorum Defne. İyi mi sen acaba bir anda?
Buradan Kadıköy'e nasıl geçiliyor? Marmaray'la mı?
Kadıköy'e mi? Yok. Ne yapacaksın biliyor musun? Çok basit. Sarı dolmuşlar var. Şurada. Marmaray'ın orada. Biniyorsun. 20 liraya pat gidiyorsun Kadıköy'e.
Marmaray'a daha hızlı olmaz mı?
Marmaray direkt Kadıköy'e gitmiyor. Marmaray'dan sonra başka bir metroya geçmen gerekiyor çünkü.
Aa.
Oo.
Aa. <laughs>
Öyle direkt şey yok, Kadıköy yok.
Ben direkt şey diye biliyordum kanka. Üsküdar, Ayrılık Çeşmesi, Söğütlü Çeşme. Söğütlü Çeşme'de de yok mu Marmaray duran?
Söğütlü Çeşme var.
Arkadaşlar
Söğütlü Çeşme var da Söğütlü Çeşme'de mi ineceksin?
Kadıköy değil mi? Söğütlü Çeşme Kadıköy değil mi?
Ama çok yürümen gerekiyor. Kadıköy'ün ortasına.
Arkadaşım oraya gelir belki.
Ha tamam o zaman. O zaman arkadaş oraya geliyorsa git Söğütlü Çeşme'de in.
Ama kanka oradan da 10 dakikada sahilde olmuyor musun yürüyerek?
Bana yürümek dememezsen.
Ne?
Ne, ben yürüyemem. Ben yürümüyorum o kadar.
Ay benim her tarafım yapış. Keşke var ya sana deseydim ki deodorant parfüm falan al yanında deseydim.
Kız ne alaka yapış yapış ıslak mendille sil gitsin.
Starbucks'ta çok ıslak mendil var. Kanka çok mu yapış yapışım?
Evet hoşlanıyorum çok. Ne yapayım?
Dokun. Yapış yapış mı ya?
Ay değilsin aşkım.
Ay kendimi pis hissediyorum Nihle.
Ay saçmalama.
Oy. <laughs> Oh.
Oy. <laughs>